Evet, kıymetli izleyenler merhaba. Öncelikle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Epeyden beri yayın yapamıyorduk. Çünkü kendim sağlık çalışanı olarak memleketimde değil dışarıda çalıştığımı daha önceki videolarımda belirtmiştim. Bu hafta bir izin yarattık ve memleketimize geldik. Tabii memleketimize geldiğimizde bizim primer işlerimizden bir tanesi hayvanlarla ilgilenmek, hayvanlara alaka göstermek oluyor. Şimdi daha önceleri anlatmıştım. Süt inekçiliği işine de başlamıştık biz. Hayvanların sağımını ve perakende satmaya oldukça özen gösteriyoruz sütü. İneklerimizin ırkı simental. Bu yüzden süt verimi çok aşırı fazla olmasa da kaliteli bir süt, yağlı, yağ oranı fazla bir süt olduğu için perakende olarak satması oldukça kolay oluyor. Tercih ediliyor yani kısacası, kısadan ise. Şimdi akşam bakım ve yemleme saatindeyiz. Şu hayvanları görüyorsunuz. Daha önce buzağlarla alakalı bir video yapmıştım hatırlarsanız. Orada buzağlarla alakalı yapmış olduğum videoda 3 tane buzağı vardı. O buzağlardan bir tanesi şu. Bunlar Haziran ortası ve sonu doğumlu. Bir tanesi şu. 3 tanenin bir tanesi de oldukça güzeldi. Hatta 6. ayında canlı olarak tartım yapılmış ve 300 kilogram canlı ağırlığa ulaştırabilmiştik. Oldukça sıkıydı. Onun akabinde bir bacağı kırılmış. Ayak kırıldıktan sonra da tabii randıman tutmadı. Çeşitli tedaviler uyguladık. Lakin hayvan eziyet çekiyordu. Ve anlaşarak kesimini yaptırdık. Hayvanın kesimini yaptırdıktan sonra aynı zamanda bunlar sigortalıydı da. Hem sigorta acentesinden hem de et olarak ücretini telafi etmeye çalıştık. 2 ay öncesi ayağı kırıldı ve akabinde bir ay kadar bir sürede bu hayvan durdu. Durduğu zaman da tabi biliyorsunuz ayak sakatlığında, topallıkta, kırıkta vesaire hızlıca kilo kaybedebiliyor hayvanlar. Hızlı kilo kaybetmesine rağmen hayvan kesimde 160 kilogram karkas ağırlığında geldi. Yani 7. 8. ayında bir besi materyalini 160 kilogram civarında biz ulaştırmış olduk. Hani Allah nasibi müyesser eyleydi de sonuna kadar getirebileydik. Geleceği parlak bir besi materyaliydi bizim için. Oldukça simental güzel bir hayvandı. Şimdi sizlere o buzağlardan aklınızda kalmıştır belki, beni takip edenler bilirler. Şu buzağı onlardan bir tanesi. Yine arkada hareket eden onlardan bir tanesi. Maşallah, berekallah diyoruz. Şimdi akşam yemlemesine başlayacağım ben. Babam hala arkada süt sağımına devam ediyor. Şöyle devam edecek olursak ileri doğru. Şu bizim mikserimiz. Burası bizim işletme. İşletme 5 tane padoktan oluşmakta. Kotrede diyoruz biz buna. Bizim padoklarımız 6 metre genişliğinde, 16 metrede uzunluğunda. 16 metre uzunluğun 10 metresinin üzeri şu şekilde gördüğünüz gibi kapalı. Biz burayı zamanında sandviç panelle kaplamıştık. O yüzden yazları ve kışları ısıyla alakalı ve sıcaklıkla ya da soğukla alakalı çok büyük bir sıkıntımız olmuyor. Gübre temizliğini yeni yaptık buranın. O yüzden çekim için de açıkçası biraz bekledim. Kötü bir görüntüyle sizlere sunmak istemediğim için. Kaşıma fırçalarımız burada. Bunları da Allah nasip ederse eğer Mayıs sonu gibi falan et fiyatına göre bakacağız. Kesmeyi planlıyoruz. Bunlar da ortalama 310-320 kilogram civarlarında. O zamana kadar işte 50-60 kilogram daha karkas kazandırabilirsek eğer biz hayvanlara 370-375 kilogram bantlarında kesmeyi düşünüyoruz. Şimdi bunlara ne veriyoruz? Biz hayvanlara günlük olarak 7 kilogram besi bitir yemi. Bu arada reklam olur mu olmaz mı bilmiyorum ama Proyem'in SPR tosununu kullanıyoruz biz. Yanında da 5 kilogram arpa giriyoruz. Ve 2,5 kilogram da saman veriyoruz. Sılaj vermiyoruz. Sılajı ineklerimiz için veriyoruz. Yine yonca küçükken şunlara vermiştik. Şu an bunlardan da yoncayı kestik. Ve bunlar da 4 kilogram 5 kilogram civarında SPR besi yemiyle beslenmeye devam ediyorlar. Henüz herhangi bir arpa takviyesi yapmadık. Bu şekilde kesime şu görmüş olduğunuz padoyu ulaştırmayı planlıyoruz. Daha önceki videolarımda genellikle hep bana işletmeyle alakalı bilgi vermemi istemişler. İşletmeyle alakalı bilgi verecek olursak da işletmemiz 5 padoktan oluşuyor. Padok boyları 6 metre genişliğinde, 16 metre uzunluğunda ve karşıda görmüş olduğunuz duvarla demir arasında 80 santimlik hayvanın ilerleyeceği koridor mevcut. Bu koridorla da indirme bindirme rampasına çıkıyor sonu ve yine ileride bizim indirme bindirme rampasının dibinde koridorun içerisinde de kantarımız var. Hayvanların tartımını da bizler koridorun içerisinde orada yapabiliyoruz. 80 santim olmasının sebebi hayvanın içeride dönememesi. 80 santimden 5 santim 10 santim daha geniş olduğu takdirde hayvan koridorun içerisinde geri dönüş yapabiliyor ve bu dezavantaj sağlıyor. Böyle olduğu zaman hayvan kıpırdayamıyor ve dümdüz ileri doğru arkasından siz ittikçe ileri doğru gitmek durumunda kalıyor. Şimdi şuradaki ineğimiz de bizim kuru döneme ayırmış olduğumuz ineğimiz gebe, yakın gebe, birkaç aya, birkaç diyorum bir aya bulmaz yani doğumu diye tahmin ediyorum. Evet, ineklerimiz de geliyor. Şu an sağım bitti. Arka tarafta sağıyoruz biz hayvanlarımızı. Sağım bitti. İneklerimiz geliyor. İneklerimiz gördüğünüz üzere simental ırkında. Sadece içlerinde bir tane ak kafa dediğimiz alaca simental kırması bir hayvan var. Bunlar da bizim süt ineklerimiz. Süt ortalamamız simental ırkı ve yakın gebelikleri olmalarına rağmen Ortalama gün olarak hesap edecek olursak tahmini 18-19 litre civarlarında geziyor. Yine biz ineklerimize günlük 10 kilogram süt yemi veriyoruz. 5 kilogram saman. Akabinde de mısır sılajını oldukça bol veriyoruz. 12, 13, 14, 15 ne çıkarsa eğer. Evet, bugünlük söyleyeceklerim de bu kadar. Yine beni takipte kalın. Abone olmayı, videomu beğendiyseniz de abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın diyorum. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Acemi Besici Yılmaz Tek'ten herkese selamlar, sevgiler.